Salihli Ziraat Odası Başkanı Cem Yalvaç, çiftçinin sorunlarını ve bölge tarımının gündemini Manisa Aktif Haber mikrofonlarına değerlendirdi. Yalvaç, ilk olarak geçen sezon üzüm üreticisinin belini büken don felaketinden bahsetti.
Bağlarımızda yüzde altmış beş, yüzde yetmiş önce yirmi bir ve yirmi iki Mart'ta, sonra on ve on bir Nisan'da don felaketi yaşadık biz. Yani bu konuda Saruhanlı en çok yüzde doksanla da darbe alan bir e, bazı, özellikle bağdan bahsediyorum e, ilçemizde. E, bize çeşitlilik çok olduğu için bizde kiraz da var, badem de var, kayısı da var, şeftali de var. E, özellikle bağlarımız çok zarar gördü. yüzde altmış, yüzde yetmiş rekolte az, az, azdı. Biz Manisa'da üç yüz kırk üç yüz elli bin ton civarında kuru üzüm rekoltesi beklerken bu don felaketten dolayı bu yüz kırk tona kadar düştü.
Başkan Yalvaç, kuru üzüm fiyatının iki sezondur benzer aralıklarda seyretmesinden yakında.
Beklersiniz bir kere en önemli konu şu, bir mal az ise, ürün az ise fiyat fazla olur.
Değerli olur.
Evet, arz talep mes- meselesinden dolayı. Ama biz, biz bunu yaşayamadık maalesef. Evvel sene doksan doksan beş lira, geçen sene yüz lira, yüz beş lira, yüz lira, bu sene yine yüz lira. üç sene beri fiyatta değişiklik yok.
Cem Yalvaç, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin kuru üzüm alımına geç başlamasının piyasayı olumsuz etkilediğini söyledi.
Kuru üzümü kaldırdık. Ee, tüccarlar biz yüz yirmi, yüz on beş, yüz yirmi gibi T M O açıldığı fiyat yüz yirmi liraydı. Ee, gibi fiyat beklerken T M O'nun geç gelmesinden dolayı tüccarlar seksen beş doksan liraya burada kuru üzüm aldılar. yirmi yirmi iki Eylül'den itibaren T M O'yu getirdik geldik almaya başladılar. Bu ara sağ olsunlar Tarım Bakanımızdan, T M O ve yetkililerimizden o sayede bir nebze yüz beş, yüz on, yüz on beş lira görmeye başladık. Ama dediğim gibi ürün çok az zaten. Ürün az. Bu sefer de
Başkan Yalvaç, üzüm üreticisinin maliyetinin çok yüksek olduğunu ve bu sebeple piyasada rekabette zorlanıldığını vurguladı.
büyük sorunumuz don felaketini geçtik. Allah'tan gelen bir şey. Bizim girdi maliyetlerimiz Özbekistan'la, bugün Mısır'la, İran'la, Azerbaycan'la çok çok daha farklı. Oradaki işçi yövmiyeleri, gübre desteği, mazot desteği daha fazla olduğu için onlar kuru üzümü de yaş üzümü de bizden çok daha az fiyata mal ediyorlar. O yüzden rekabet edemiyoruz. Rekabette geride kalıyoruz. Ve yirmi
Salihli Ziraat Odası Başkanı Cem Yalvaç, çiftçilerin krediye ulaşması konusundaki zorlukların bir an önce giderilmesini talep etti.
Geçen seneden evvel sene olan borçları yenilemek adına alıyoruz. Bu sefer şimdi ne oldu? Sübvansiyonlu kredi bunlar.
Evet.
Bir yıldan Çiftçi olduğumuz için yıldan yıla ödeme olan e, kredi. Şimdi çiftçi Bağkur'da borcu var, Bedelsi'de borcu var. E, ya adam yanlış anlamayın. Pick-up'ının traktörünün şeyini de ödeyemiyor. E, M T V'si şunu ödeyemiyor. İlla ki borcu var. O yüzden e, alınan e, yirmi dört Ekim iki bin yirmi beş tarihinde Cumhurbaşkanı kararnamesiyle e, bu vergi borcu, S S K borcu, Bağkur borcu olanlar kredi çekemiyorlar şu an. Biz e, bu konuda hem sizin sayenizde sesimiz oluyorsunuz. E, pandemide Türk halkını, dünya halkını doyuran, hiç hastalıktan korkmayan, çalışan, üreten, evde peynirimizi yedik, yoğurdumuzu da yedik, domatesimizi de yedik. Bu çiftçinin ahde vefasının görülmesi gerekiyor. Hem siz sesimiz oluyorsunuz, hem bakanımızdan hem cumhurbaşkanımızdan bunun ricası olalım. Ee, bir an önce bu vergi borçlarının, S S K gibi borçlarımızın olduğu borç yoktur kağıdın en azından bu dönemlik e, muhakkak muhakkak ertelenmesi gerekiyor.
Başkan Yalvaç, son yıllarda ciddi bir sorun haline gelen pestisit kalıntısı konusunda da önemli değerlendirmelerde bulundu.
Çiftçi bu konuda çok iyi bilinçlendirmesi gerekiyor. Yani şimdi ihraç olmayan kuru üzüm bu şekilde giderse, ihraç edemezsek, rekabet edemezsek, işte bu kalıntı problemi aşamazsak, ben çok güzel söylüyorum ki seneye üzüm altmış yetmiş liraya geçmez kuru üzüm.
Daha da geri gelecek.
Geçmez. Geçmez çünkü talep yok. Geçmez. Şimdi o yüzden burada il, ilçe tarım müdürlükleri, tarım kooperatifleri, ziraat odaları bu konuda zaman zaman mesela hastalar da bilgi verseler çiftçiye, bence dokunarak, anlatarak, işte tarım danışman bizim mühendislerimiz var burada. İlçe tarımda mühendislerimiz var. Bunları el ele verip zaman zaman oranın müdürü, zaman zaman biz kurum yönetici başkanı olarak köylerimizi toplantı yapmamız gerekiyor. Bunu biz hükümetimizin, bakanımızın çıkarmış olduğu bir site var. Diyor ki bu, bu, bu yasak madde. Kanıt, kanıt olan madde. Yani her üç etken, dört etken zaten, yani etken sayısı önemli bunda. İlla ki şimdi illa ki atıyorsun ilaç. Atmak zorundasın. Yani zamanı geldiğinde. Ama e, sen atmazsan yandaki bağdan geliyor. Üst bağdan geliyor, üst komşudan geliyor. Ama üç dört etken kadar sorun değil. Sağlık açısından sorun değil. Etken sayısı altı yedi geçtikten sonra Avrupa'dan mal geri dönüyor.
Cem Yalvaç, uygulanan tarım politikalarının yetersiz olduğunu ifade etti.
Tarım politikasında tarım politikası uygulamaya çalışıyor da yetersiz, çok yetersiz. Şöyle, her ilçe kendi evinin önünü süpürecek. Ben burada ilçe tarım müdürü ve ekipleriyle biz ve bizim ekiplerimiz sahaya inceleyeceğiz. <coughs> İnmeden önce geçen yılın tüm Ç K S kayıtlarımız olacak.
Ben, siz bana başkanım, ben Duraslanı Mahallesi'nde elli dönüm boş yerim var bu dönem. Ne dikmeliyim diye sorduğumda ben sana şunu diyebilmeliyim. Arkadaşım, geçen dönemde domates, salça domates bu kadardı, karpuz bu kadardı, mısır bu kadardı ama planlamaya artık girdik. Senin şu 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 ürünleri ekmemen gerekiyor. Şu şu ürünleri ekmen gerekiyor. Arz talep meselesi <coughs> bu şekilde de oluşması gerekiyor diyebilmeliyim.
Başkan Yalvaç, Marmara Gölü projesi için yaptığı çalışmaları ve bu sayede elde ettiği başarıları anlattı.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz bu Göl Marmara projesinden dolayı ben iki bin yirmi iki yılında Türkiye'de proje üreten en iyi oda başkanı ödül aldım. Topkapı Sarayı'nda da.
Tebrikler bu arada.
Sağ olun. iki bin yirmi beşte de Çırağan Sarayı'nda e, bu sefer e, Türkiye'de sahada olup e, işte e, personelle beraber sahada görev yapıp Türkiye Ziraat Odaları Birliği'ne her türlü bilgiyi net, açık, doğru ve e, anlaşılır şekilde vermesinden dolayı da çalışkanlıktan dolayı da e, ödül aldık. Şimdi de Allah izin verirse Dedeman Oteli'nde iki bin yirmi altı on bir on iki Mayıs'ta da markalaşma, Türkiye'de bulunduğu kurum ve kuruluş veya büyük şirketi ve holdingini en iyi marka haline getiren, tanıtabilen, görsel ve sosyal medyada odanın kurumsal kimliğini arttıran oda başkanı olarak ödül aldık. O zaman da Allah izin verirse iki bin yirmi altı on bir on iki Mayıs'ta Dedem, Dedem Oteli'nde ödül alacağız. İşte ona geleceğim. Sebepleri bunun en başı çoban ateşi Gölmarmara'dan başladı. O dönemde biz iki bin yirmi yılında ben o gölü çok iyi bilirim. Yani o göl etrafı şu Bozcaada'dan gelen, akan Ahmet Regülatörü'nden de Menemen denize dökülen sularla ilgili bir çalışma yaptık. Burada doksan beş bin beş yüz dekar alana sahip, yani ekolojik dengeyi sağlayan, ekosistemi sağlayan ve etrafında oraya bağlı, oradan rutubetinden, e, neminden, e, suyundan, kuraklığı etkileyen gölden, suyundan faydalanan en az altmış yetmiş tane köy var. Bir ucu Ahmetli, bir ucu e, Gölmarmara, bir ucu bizde üç ilçeyi ilgilendiren, hatta kurumasının ana sebebi iklim kadar da oraya gelen kum çayının önüne Göles Barajı yapılması. İzmir'in su teminatı teminiyle ilgili yapılması. Hatırlarsınız Danıştay da, İdare Mahkeme Danıştay da buranın toprak olarak değil, tekrar su doldurmasıyla ilgili konuda karar verdi. Zaten o zaman elimiz biraz güçlendi. O bizi güçlendirdi. Yani devletimizin bu işi bilen e, Danıştay'ı, hakimleri incelemesi sonucu buranın su olması gerekliliğini, ekosistem ve ekoloji denge için olmazsa olmaz olduğunu karar verdiler. O bizim elimiz çok aşamasında devletimizin yetkilileri, D S N'nin yetkilileri, tüm S T K'lar, Tüm oradaki muhtar arkadaşlarımız, çiftçi arkadaşlarımız hepsine teşekkür ederim. Hepsine emeği var bunda. Bu paydaş hepimizin paydaşı. Yok ama ses duyurma açısından mı? Evet, onda alacak yönü olmayacak. Biz iki bin yirmi yıldan beri bizim sosyal medyamıza girin en az kırk elli defa haber yaptık biz bunu. En az. En az. Zaten dedik biraz
Başkan Yalvaç, son olarak üretimin, tarımın ve çiftçinin ne kadar değerli olduğunu vurguladı.
çiftçi var ki, Ç K S var ki bize para veriyor ki bunlar oluyor. Çiftçinin hakkını helal ettirin. Yani yanlarında olun talimatını verir. Biz zaten onu yapıyoruz. Yine köylü milletin efendisidir diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi biz tekrar millet efendisi olmak istiyoruz.